Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım'dan ve eşi Güzeller Güzeli İman Elbani Yıldırım'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, yepyeni karelerinden, eğlenceli paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.